Evet, sözcük türlerine eylem konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen eylemlerle ilgili çıkabilecek soru tarzlarına başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz eylemlerle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangi bilgi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Bilgi yanlışlığınızı bulmamızı istemiş. Hemen bakıyoruz şıklarımıza. A şıkkında eylemler kılış, durum, oluş bildiren ve mastar ekleriyle okunabilen sözcüklerdir. Kesinlikle doğru. Kip ve kişi eklerini alarak çekime giren eylemler çekimli eylem. Adı üstünde arkadaşlar. Çekime giren eylemler çekimli eylem olarak adlandırılır. Doğru. Eylemler ad soylu sözcüklere getirilen bütün çekim eklerini alabilirler. Yanlış arkadaşlar. Zaten ÖSYM'de çağrıcı olarak bütün, sadece gibi kelimeleri çok kullanır. Onu gördüğünüzde seçeneklerde dikkatli okuyun. Bütün çekim eklerini alamaz arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. D ve E'ye de bakalım. Yüklemi çekimli bir eylem olan cümleler eylem cümlesi olarak adlandırılır. Doğru. Yüklemi çekimli eylemse eylem cümlesi yani fiil cümlesidir. Eylemler ek eylem alarak birleşik zamanlı hale gelir. Kesinlikle doğru. Ek eylem bir sonraki slaytımızda dersimizde yani arkadaşlar onu göreceğiz zaten. Ek eylem deyince aklınıza iki tane şey gelmeli. Bunlardan birincisi isimleri yüklem yapabilirler arkadaşlar. Bugün eve gelen Ali'ydi derken Ali'ydi, isim Ali, Ali'ydi diyerek idi ek eyleme gelerek ismi yüklem yapıyor. İkincisi basit zamanlı yani tek bir kip eki vardır. Bunun yanına ek eylem gelerek onu birleşik zamanlı hale getirir. Bunu da ek eylem ile ilgili soruları çözerken sık sık tekrar edeceğim arkadaşlar. Buradan itibaren aklınızda bulunsun. Ek eylem soruları çok sık gelir ve bilmeniz gereken önemli konulardan birisidir. Evet, E seçeneğini de eliyoruz doğru olduğu için. Cevabımız bilgi yanlışı sorulduğu için C seçeneği. Evet, bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde çekimli eylem kullanılmamıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Kullanılmamıştır diye sorulmuş. Haber ya da dilek kiplerinin birbiriyle çekimlenmiş eylemlerine çekimli eylem denir. Hemen bakalım arkadaşlar.
Sergilerde en iyi parçalar satılıyor. Satılıyor. Şimdiki zaman. Geride kalanlar için nasıl bir değerlendirme yapabiliriz? Abilmek. İkinci kipekimiz kesinlikle A'da kullanım var. Bir ressam başarılı olmasının ölçütü resimlerinin çok satılması mıdır? Bakıyorum kipek var mı? Yok arkadaşlar. Burada kullanılmamıştır sorduğu için cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Diğerlerine bakalım isterseniz. C seçeneğinde resim piyasasında çok büyük dalgalanmalar söz konusu. Bunun nedenini açıklayabilir misiniz? Abil yine yeterlilik. Resimlerin ilginç olduğu ölçüde izleyici topladığı söyleniyor. Yor şimdiki zaman. Günümüzdeki resimlerin yalnızca müze benzeri yerlerde sergilenmesi nasıl karşılıyorsunuz? Yine yor şimdiki zaman. Gördüğünüz gibi diğerlerinde de var arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kipte pardon arkadaşlar, kipte anlam kayması yoktur diye sorulmuş arkadaşlar. Kipte anlam kayması yoktur diye sorulmuş. Hemen bakalım. Arabayı sonbaharda alırız. Arabayı sonbaharda alırız. Bu geniş zamanlar arkadaşlar. Arabayı sonbaharda alacakları kesinse alacağız demesi gerekir. Alacağız demesi gerekir. Burada gelecek zamanı kullanması gerekirken geniş zamanı kullandığı için geniş zaman kipinde kayma söz konusudur. Burada var arkadaşlar. Cem Yılmaz yeni gösterisi için haftaya Ankara'ya geliyor. Gelecek. Gelecek arkadaşlar. Şimdi gelecek zaman daha gelmemiş çünkü. Gelecek zaman anlamı katması için ecek kullanılması lazım. Gelecek zaman kipimizin. Ama yor şimdiki zaman kullanıldığı için burada da şimdiki zaman kipinde kayma söz konusudur. Nasrettin Hoca bir gün pazara gider. Nasrettin Hoca bir gün pazara gidecek demesi gerekiyordu. Yine arkadaşlar gelecek zaman kullanılması hemen bakıyorum. Nasrettin Hoca bir gün pazara gitmiş. Gitmiş demesi gerekiyordu. Pardon arkadaşlar. Gitmiş. Yani geçmişte bahsettiği bir şeyi anlattığı için öğrenilen geçmiş zaman kipimizin kullanılması lazım mişin. Onun yerine gider geniş zamanı kullanıldığı için burada kesinlikle geniş zaman kipinde kayma söz konusudur. Şimdi eve gider. Parayı alıp gelirsin.
Şimdi eve gidecek, parayı alıp geleceksin arkadaşlar. Geniş zaman değil, gelecek zaman kullanılması gerekiyordu. Bu yüzden kesinlikle geniş zaman kipinin kayması söz konusudur diyeceğiz. Cevabımız E seçeneği. Kesinlikle hemen bakıyorum. Diğerlerine çünkü hepsinde zaman yani kipte anlam kayması söz konusu. Çukurova her zaman pamuk üretiminde zirvede yer alır. Geniş zaman kullanılmış. Kesinlikle doğru. Yani geçmişte de yer alıyormuş. Şimdi de gelecekte de yer alacakmış. Yani geniş bir zamanı kapsadığı için geniş zaman kipinin kullanılması doğru. E seçeneğimiz doğru o yüzden arkadaşlar. Evet, aşağıdaki dizelerin hangisinde çekimli eylem yoktur diye sorulmuş arkadaşlar. Çekimli eylem yoktur diye sorulmuş. Hemen bakalım. Değişir rüzgarın yönü, solar ansızın yapraklar. Burada var arkadaşlar. Şaşırır yolunu solar, değişir. İşte şaşırır yolunu denizde gemi boşuna mı liman arar? Şaşırır, arar. Gülüşü bir yabancının çalmıştır senden sevdiğini. Çalmıştır. Ölümdür yaşanan tek başına iki kişi, pardon aşk iki kişiliktir derken çekimli eylem söz konusu değil. İçinde biriken zehir sadece kendini öldürecektir derken yine var. Cevabımız D seçeneği. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem bir oluş eylemidir arkadaşlar? Oluş eylemidir. Öznenin iradesi dışında gerçekleşen, gerçekleşmesi bir sürece yayılan ve öznenin yapısındaki değişmeleri anlatan eylemlere oluş eylemleri denir. Hemen bakalım. Yağmur yağmazsa astığımız çamaşırların tümü 2 saat içinde kurur. Bakın sizin etkiniz yok. Yani özne iradesi dışında bir durum gerçekleşiyor. Bu bir süreç istediği için asılan çamaşırların kuruması kesinlikle oluş eylemidir. Cevabımız A seçeneği. Sararmak, çürümek, çözülmek gibi herhangi bir zaman dilimine yayılıyorsa ve özne iradesi söz konusu değilse oluş eylemlerimiz söz konusudur. Parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş arkadaşlar. Söylenemez olan soruluyor. Dikkat edin. Birinci cümlede haber ve dilek kipiyle çekimlenmiş eylemler vardır diye sorulmuş. Hemen bakalım. Haber ve dilek kipiyle ikisinden de örnek olacak.
Namazı şu camide kılayım, kılayım istek, dilek kipimiz var. Diyerek avlu kapısından girdim. Girdi, bilinen geçmiş zaman dıdidir. Haber kipine girer. Haber kipi de var. Kesinlikle A olamaz arkadaşlar. İkinci cümlede öğrenilen geçmiş zamanla çekimlenmiş bir türemiş eylem vardır demiş arkadaşlar. Türemiş eylem ne? Türemiş neydi bu arada arkadaşlar? Yapım eki alan kelimemiz türemişti. Unutmuyorsunuz. Türemiş olması için yapım eki alması zorunluydu. Basit, birleşik ve türemiş bizim sözcükte yapıda gördüğümüz şeylerde. Tekrar hatırlatıyorum. Basit isim ya da fiilde kesinlikle ek almayacak. Çekim eki alabilir ama yapım eki almayacak. Yani anlam değişikliğine uğramayacak. Basitliğini koruyacak. Türemişte yapım eki mutlaka almalı. Birleşikte de iki farklı türdeki kelimenin birleşmesi sonucunda oluşan yeni bir kelime olması gerekiyordu. Evet, türemiş sözcük olacakmış. Hem de öğrenilen geçmiş zaman kipiyle çekimlenecekmiş. Hemen bakalım. Epeyce kalabalık toplanmış galiba cenaze var. Toplanmış. Arkadaşlar mış, miş öğrenilen geçmiş zaman ekimizdir. Var. Bakalım türemiş mi? Hemen. Top, topla, toplanmış demiş arkadaşlar. İsim, isimden fiil, yapım eki. Fiilden fiil, yapım eki. İki tane yapım eki almış. Yani kesinlikle cümlemiz türemiştir. Sadece bir türemiş kelime olması için bir tane yapım eki yeter arkadaşlar. Burada iki tane almış. Hiç fark etmez. Evet. Üçüncü cümlede biri birleşik yapılı iki eylem vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Öğrendim ki önemli bir kişinin annesi vefat etmiş. Biri birleşik yapılı iki eylem vardır. Vefat etmiş. Yardımcı eylemle kullanılan bir birleşik kelime kesinlikle var. Öğrenmek de ikincisi. Ne diyordu? Biri birleşik yapılı vefat etmiş. İki eylem vardır diyor. Öğrenmek de ikinci eylemimiz. Burada kesinlikle var. Dördüncü cümlede geçmiş zamanla çekimlenmiş birden fazla eylem vardır demiş. Önemli kişiyi gösterdiler. Göstermek, fiil, gösterdi derken kesinlikle geçmiş zaman. Yani bilinen geçmiş zaman var. Siyahlar giymiş, giymek, fiil, miş, öğrenilen geçmiş zaman var yine arkadaşlar. Ya da takmış, takmak, fiil. Buradaki mış yine öğrenilen geçmiş zaman ekimiz.
Hatta 3 tane kelimemiz varmış. Beşinci cümlede iki çekimli eylem vardır demiş. Hemen bakalım. Etrafında siyahlar giymiş, koyu renk gözlükler takmış adamlar var. Hayır arkadaşlar, iki tane çekimli eylem söz konusu değil. Bu yüzden cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Biraz uzunca bir soruydu ama gördüğünüz gibi çözüm aşamalarında gayet basit bir soru. Yeter ki soruyu gördüğünüzde dil bilgisi ağırlıklı bir soru olduğunda gözünüzü korkutmayın. Gayet kolay sorular, çok dikkatli yapmanız gereken ve kelime kelime ilerlemeniz gereken sorular, dil bilgisi soruları. Lütfen dil bilgisi sorularını çözerken pür dikkat bütün kelimeleri inceleyin. Evet arkadaşlar, gelelim 7. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerde hangisinin yüklemi gereklilik kipiyle çekimlenmiş bir eylemdir? Gereklilik kipimiz ne? Malı, meli. Tabii ki gereklilik kipinin malı meli olduğunu bilmeden bu soruyu yapmanız mümkün değil. Onun için mutlaka kip eklerimizi aklınızda tutmanız gerekiyor. Eylemsilerimizi aklınızda tutmanız gerekiyor. Soru üzerinden hemen bulabilmek için bunu aklınızda tuttuğunuzda bakın gerekiyor, yor, şimdiki zaman burada kullanılmamış. Gitsek derken şart, sase burada kullanılmamış. O yarın gözleri sürmelidir, dir derken kullanılmamış. Burada zaten yok. Bunları asla unutmamalı, malı arkadaşlar. Bir kenara not etmelisin, meli. İkisini de kullanmış hatta. Birini kullanması yeterli zaten sorumuzun cevabı için ama iki tane gereklilik kipiyle çekimlenmiş eylemimiz var. Unutmak, not etmek. Evet, cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem haber hem de dilek kipiyle çekimlenmiş eylemler vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Hem haber olacak hem de dilek kipi olacak arkadaşlar. Unutmayın. O her koşulda sorumluluk bilinciyle çalışmayı ilke edinmiştir. Edinmiş. Öğrenilen geçmiş zaman sadece haber kipi var. Çok geç kaldın. Çok geç kaldın. Yine haber kipi var. Bilinen geçmiş zaman.
Bu saate kadar nerelerdeydin? Yine haber kipimiz var. Burada da tek bir haber kipi kullanılmış. Konuşmasına üstü kapalı olarak bazılarını eleştirmiş. Öğrenilen geçmiş zaman bir tane var. Yaşanan kötü günleri unutup mutlu olalım. İstek var arkadaşlar. AE sadece dilek kipi kullanılmış burada da. Haber kipi yok. Bu yüzden bu da olamaz. Gel dedim sana yıllar önce ama sen gelmedin. Arkadaşlar burada kesinlikle iki tane kip ekimiz de kullanılmış. Gel, dikkat edin, burada emrediyor. Emir anlamı var. Burada emir kipi kullanılmış. Dilek kiplerimizden biriydi emir kipi. Gelmedin derken di de bilinen geçmiş zaman ikimiz arkadaşlar. Yani haber kipimiz burada haber kipi de dilek kipi de kullanılmış olduğu için cevabımız Edirne. Evet, bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diye sorulmuş. Yine incelememiz gereken bir soru. Birleşik zamanlı eylem. Hemen bakalım. Küçük bir çocuk geldi yanıma. Henüz hayatını tanımayan sordu. Burada bir tane var. Basit, çekimli. Onun için birleşik diyemem. Kalpler ne kadar büyük dedim. Di. Yine bir tane var kipekimiz. Burada da basit çekimli söz konusu. Yıldızlı bir gecede çık cama. Bak gökyüzüne. Gördüğün yıldızların hepsi sığabilir yüreklere. Abilmek yine yeterlilik anlamı verir arkadaşlar. Burada da birleşik zamanlı eylem söz konusu değildir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Bu dizelerde kaç tane çekimli eylem vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Kaç tane çekimli eylem vardır diye sorulmuş. Hemen bakalım. Geceydi, geceydi. Burada bilinen geçmiş zamanımız var. Yıldızlar vurmuştu denize, vurmuştu derken yine bilinen geçmiş zaman var. Işıl ışıldı bilinen geçmiş zamanımız var. Göz gözeydik yine bilinen geçmiş zamanımız var. Uzak bir şehrin, uzak bir meyhanesinde burada yok. Hemen bakıyorum. Kaç tane çekimli eylem vardır diye sorulmuş. Burada bir tane var. Burada da bir, burada da bir ama şurada vurmuş to derken de öğrenilen geçmiş zaman var. Bu yüzden burada bir tane çekimli eylemimiz söz konusu. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Diğerlerinde iki tane kipekimiz söz konusu değildi. Vurmuştu derken bir tane.
Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı bir eylem vardır diye sorulmuş. Şimdi ek eylemler, biraz önce söylemiştim bir soruda. İdi, imiş ise ya isime gelip yüklem yapar isime ya da fiile gelip basit zamanlı fiili birleşik zamanlı yapardı. Bunu unutmuyorsunuz. Ek eylemi de buraya gelmişken anlatayım. Ek eylem arkadaşlar, biraz önce de anlattığım gibi iki tane görevi var sadece zaten bilmeniz gereken. Gayet de basit bir konudur arkadaşlar. Sorularda dikkat etmeniz gereken şey yüklemdir. Yüklemde eğer isimse mutlaka kipeki almıştır. Kipekinin düştüğü durumlar da var. Ama yüklemi isim olarak gördüğünüzde kipeki düşmüş olarak aklınıza gelmesi gerekir. Fiil cümlelerinde de ek eylem alır. Onda da şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Fiil cümlelerinde bir tane kipeki alması gerekiyor. İkinci kipekinin ek eylem eklerinden biri olması gerekiyor. Birleşik zamanlı yapabilmesi için. Hemen bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı bir eylem vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Anlattığım her şeyi çantasından çıkardığı bir deftere not etti. Etti derken bir tane kullanılmış arkadaşlar. Onun için burada birleşik zaman değil, basit zamanlı bir eylem var. O bu tür olayları hiç unutmaz. Burada geniş zamanın olumsuzu kullanılmış arkadaşlar. Günü gelince karşısındakini hatırlatırmış. Hatırlatır geniş zaman. Hatırlatırmış imiş ek eylemidir. Aynı zamanda da birleşik zamanlı adı geniş zamanın rivayetidir arkadaşlar. Bu yüzden burada kesinlikle iki tane kipeki yan yana gelerek, bu ikinci kipekimiz tabii ki de ek eylem eklerimizden birisi. Bu yüzden birleşik zamanlı yapmış fiil cümlemizi. Evet, geçiyorum hemen. Bu parçadaki numaralı sözcüklerden hangisi birleşik zamanlı değildir diye sorulmuş burada da. Hemen bakalım arkadaşlar. Birleşik zamanlı değildir diye sorulduğunda da ne yapacağız? Bir tane kipeki almış kelimeyi bulacağız. Bu kadar basit arkadaşlar. Hemen bakalım. Almıştı, mış, öğrenilen zaman, dı, öğrenilen zamanın hikayesi söz konusu. Burada iki tane var. Gitti. Bozulacaktı derken acak gelecek zaman, tı, gelecek zamanın hikayesi yapmış yine gitti.
Harcıyordu derken yor, şimdiki zaman, şimdiki zamanın hikayesi. Yine burada da iki tane kipekimiz var. Çekimli eylem. Birleşik çekimli eylem var. Eledim. Aldı derken bakın aldı bir tane. Burada basit çekim söz konusu. Yani bir tane kipeki almış. O yüzden cevabımız 4, yani D şıkkı. Beşinciye de bakalım. Tüketiyordu derken yor, şimdiki zaman, yordu derken kesinlikle şimdiki zaman hikayesi burada da olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi biraz önce ek eylemi görmüştük ya. Buradaki işte mış, acak, yordan sonra gelen d ya da t ekleri hem ek eylem olur hem de ek eylem bu kip eklerinden sonra gelerek cümlenin yüklemini basit zamandan birleşik zamana götürür. Bu yüzden cevabımız 1, 2, 3 ve 5 değil, dördüncü. Dördüncüde çünkü bir tane kip ekimiz var. Birleşik zamanda iki kip eki olması gerekiyor. Evet, aşağıdaki cümlelerden hangisinin yükleminde kip kayması olmamıştır? Kip kayması olmamıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Dikkat edin. Yemekten sonra çay içmeye gideceğiz demesi gerekiyordu. Gidiyoruz değil. Şimdiki zamanın kip ekinin kayması söz konusu. Gideceğiz demeliydi çünkü. Bu soru tipi karşınıza çok gelir. Dikkat edin. Günlük hayatta da çok yapıyoruz bu kip kaymalarını. Doğruymuş gibi algılamayın arkadaşlar. Yemekten sonra çay içmeye gideceğiz demesi gerekir. Daha olmamış bir şey. Şimdi yaptığı bir şey değil ki şimdiki zaman eki olan yoru kullansın. Lütfen dikkat edin. Teknoloji sürekli kendini yeniliyor. Yeniliyor. Du. Ya da yeniledi demesi gerekir. Geçmiş zamanı kullanması gerekir. Burada da var. Şimdiki zamanda kayma. Sana denileni hemen yapacaksın. Hemen yap demesi gerekir. Burada emretmiş çünkü. Bunu da eledim. Temel bir gün balığa çıkar. Çıkmış. Geçmişte olan bir şeyi anlatması gerekiyor. Çıkmış. Bu yüzden burada da var. Bunların hepsini yazlığa götüreceğim. Bakın daha götürmemiş. Götürme işlemini gelecekte yapacak. Bu yüzden acak, ecek, gelecek zaman kipi kullanılmış. Kesinlikle burada kip kayması söz konusu değildir. Cevabımız E seçeneği.
Evet. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde çekimli eylemler kullanılmıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Karanlıkta arı sana ustalık yapabilir. Bilmek, yeterlilik. Beceri kazanmada kurt sana hocalık yapabilir. Abil, yeterlilik. Bilgiyi senden önceki düşünürlerden öğrenebilirsin. Burada arkadaşlar yine öğrenebilmek var. Öğrenebilir yine var. Bu yüzden bir de var arkadaşlar. Bir kesinlikle olacak. Bunlar gitti. 1-5 ya da 1-2 arkadaşlar. Sadece bu tip sorularda kesinlikle birin olduğundan eminseniz 2 ve 5. cümleye bakmanız yeterli. 3 ve 4'ü incelemenize gerek yok. Bu yüzden bu şekilde inceleyeceğim ben de. Ama sanatı yalnız başına bulacaksın. Acak gelecek zaman. Hemen 5'e de bakıyorum yine de. Olabilirim diye. Gerçi bulduk ama yine de bakalım. Sanatkar ancak bu eserlerden ustaca yararlanan kişidir. Burada yok arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Evet arkadaşlar. Eylem konusuyla ilgili soru tiplerini burada gördük. Gördüğünüz gibi ek eylemle ilgili sorular çok fazla geliyor. Lütfen ek eylemi bilmiyorsanız kurallarını not almayı unutmayın. Hikayesi ve rivayeti aynı zamanda ek eylemin olduğunu gösterir bir cümlede, birleşik eylem cümlelerinde. Bunu unutmayın. İki tane kip eki üst üste geliyorsa ikincisi ek eylemdir. Bunu aklınıza not edin lütfen. Evet arkadaşlar, burada eylem ve ek eylemi görmüş olduk. Eylemde oluş, durum ve kılış karşınıza gelebilir. Genellikle de oluş yani kendiliğinden olan özne iradesinin söz konusu olmadığı soru tiplerini görürsünüz. Lütfen onları bilmiyorsanız onları da bir daha gözden geçirin. Evet, bugünlük eylem ve ek eylem konuları burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.